Canım kardeşim. Çok özel gözlükler.
Merhaba, ben Bubo. Bir baykuşum. Sana uçmayı öğreteceğim. Şimdi tutun bana. Mete, Bubo'ya öyle davranma.
Of! Bu ne gürültü? Ben en iyisi daha sakin bir yer bulayım.
Merhaba Mineciğim.
Müge nerede baba?
Yanımda işte. Hem size bir sürprizi olacaktı.
Aa!
Aa, Müge? Şimdi yanımdaydı. Nereye kayboldun Müge?
Ne oldu? Doktor ne dedi?
Anlatacağım da önce Müge'yi bulmalıyız. Müge, neredesin?
Aa, nerede bu çocuk? Müge! Müge, neredesin?
Burada da yok.
Şu ağacın tepesinde bir öğlen uykusu ne de güzel olur şimdi. Aa, Müge? Öğle uykusu için Müge neden kendi odasında değil?
Sessiz ol Mıncır. Beni bulmalarını istemiyorum.
Ağacın en güzel dalını kapmış. Kendi yatağına gidip yatsa daha iyi olur.
Hadi git. Başka ağaca çık. Bahçede ağaç mı kalmadı?
Aa, Mıncır Müge'yi bulmuş. Niye ağaca çıktın Müge? Saklambaç mı oynuyorsun? Ben de oynayabilir miyim?
Oyun falan oynamıyorum. Sessiz ol. Annemler bulmasın beni.
Ben de oynamak istiyorum.
Şşt.
Bir rahat öğle uykusu uyutmuyorlar. Bu konuyu başka bir yerde tartışsalar çok daha iyi olacak.
Aa, ne oluyor burada? Kimle konuşuyorsun?
Aa, Müge, Mıncır. Müge kızım düşersin ağaçtan. Hadi in aşağıya.
Ben inmek istemiyorum.
Ne demek inmek istemiyorum?
Gözlük takmak istemiyorum.
Gözlük mü?
Oo, bakıyorum Müge'yi bulmuşsunuz.
Bulduk. Ama ağaçtan inmek istemiyor. Gözlük takmak istemiyormuş.
Bundan sonra okula da gitmeyeceğim. Gözlük takıp okula gidersem bütün arkadaşlarım benimle dalga geçerler. Bundan sonra ağaçta yaşayacağım. Burada kendime bir ev yapacağım.
Şimdi anlaşıldı. Doktor sana o gözlüklerin çok özel olduğunu söylemedi mi yoksa?
Özel mi?
Ya evet, çok özel. Gözlüğün çok özel yetenekleri var.
Nasıl yetenekleri var?
Çok özel nasıl yetenekleri olduğunu öğrenmek için aşağı gelmen gerekiyor.
Ayrıca çilekli pasta da var.
Hı? Çilekli pasta varsa ben de hemen inerim.
Gözlük takmak kötü bir şey değil ki Müge. Sizin okulda da birçok arkadaşın gözlük takıyor.
Ha, evet. Birkaç kişi var.
Bak işte olmaz mı?
Herkes onlarla dört göz diye alay ediyor. Benimle de alay edecekler. İstemiyorum.
Babacığım, gözlükler neden çok özel? Nasıl çok özel yetenekleri var?
Tabii ki özel üretim. Gizli yetenek gibi. O gözlükleri kim takarsa görünmez olur.
Görünmez mi?
Şimdi Müge gözlüğü takınca görünmez mi olacak? Aa!
Kurabiyelere dokunma sakın, tamam mı Mineciğim? Daha soğumadılar.
Tamam anne, ben zaten bahçeye çıkıyorum.
Hayal mi görüyorum acaba? Kurabiyeler sanki havada uçup kayboluyorlar.
Dur. Nereye gidiyorsun? Bu top kendi kendine hareket ediyor.
Sana kaçma diyorum, dur. Yakalayacağım seni.
Bu da ne?
Görünmez olmaya hazır mısın? Hadi tak bakalım. Aa! Müge birdenbire nereye kayboldu? Mine, sen Müge'yi görebiliyor musun?
<laughs> Müge görünmez oldu. Müge, neredesin?
Gerçekten beni görmüyor musun?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ay çok komiksiniz ama ben Müge'yi görebiliyorum.
Ne güzel görünmezlik oyunu oynuyorduk anne.
<laughs> Görünmez değilsin Mügecim.
Ne yani? Gözlük çok özel değil mi?
Baban sana gözlük takmanın çok normal bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyor ama her zamanki gibi biraz abarttı.
Aşk olsun.
Dur bak sana ne göstereceğim. Bu kim biliyor musun?
Kim?
Bu benim ilkokuldayken en yakın arkadaşımdı. Adı Semra. Gözlüklerini çıkardığı zaman gözünün önünü göremezdi.
Çok komikmiş anne. Gözleri küçücük gözüküyor.
Onunla da alay ederler miydi okulda?
Hı hı. İlk zamanlar alay ederlerdi. Ama sonra sınıfın yarısı gözlük takınca alay etmekten vazgeçtiler. Semra şimdi doktor. Hem de çok ünlü bir doktor.
Öyle mi?
Gözlük takmak çok normal bir şey Mügecim.
Üstelik doktor her zaman takmak zorunda olmadığını da söyledi. Sadece ders çalışırken ve televizyon izlerken takmalıymışsın. Gözlerini dinlendirmek için.
Aa, aklıma ne geldi?
<laughs> Film yıldızına benzedin anne. Ben de takmak istiyorum.
Ne kadar da yakışıklı oldun Mete.
Ne komik. <laughs> Hepimizin gözlüğü var.
Benim bir gözlüğüm var. Tak çıkar, tak çıkar. Gözlük takmak çok normal.
Doktorlar da gözlük takar. Tak çıkar, tak çıkar. Gözlük takmak çok normal. Gözlük takmak zor değil. Tak çıkar, tak çıkar. Gözlük takmak çok normal. Benim bir gözlüğüm var. Tak çıkar, tak çıkar. Gözlük takmak çok normal. Tak çıkar, tak tak çıkar. Tak çıkar, tak tak çıkar. Herkes gözlük takar. Gözlük takmak çok normal.